Selamün aleyküm. Hakimsani Yardım Derneği olarak Afrika Çat Sahra bölgesindeyiz. Sosyal medya bağışçılarımızın bize emanet etmiş olduğu su kuyusunun açılışını yapacağız inşallah. Rabbim bu hayra vesile olanlardan razı olsun. Evlerini belirtilti kısın, sıkıntılarına gidersin inşallah. Eslamün aleyküm. Amin. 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 Türkiye'de ve gönül coğrafyalarımızda bir yetime destek verebilir. Giyim, gıda, eğitim ve barınma gibi ihtiyaçlarına yardımda bulunabilirsiniz. Hak İnsani Yardım Derneği. Dünya Seninle Güzel.